Sevgili seyirciler, şimdi sırada eğitim sektöründen bir haberimiz var. İstanbul Florya'da bulunan Milli Eğitim Vakfı Koleji Özel Basınköy Okulları, Milli Eğitim Vakfı bünyesinde eğitim veren prestijli bir kurum olarak dikkat çekiyor. Koordinatör Müdür Yakup Erdoğan, Vizyon programında okulun tarihçesini, eğitim anlayışını ve sunduğu fırsatları detaylı bir şekilde anlattı. Hep birlikte izliyoruz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, MEV Koleji Özel Basınköy Okullarından sizlere sesleniyoruz. Koordinatör Müdür Sayın Yakup Erdoğan'la beraberiz. Sayın Müdürüm merhabalar.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz okulumuza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. MEV Kolejlerini sizden dinleyelim, tarihçesini sizden dinleyelim.
Ben öncelikle Milli Eğitim Vakfımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Milli Eğitim Vakfımız 1981 yılında dönemin Milli Eğitim Bakanı Sayın Hasan Sağlam Bey'in talimatıyla özel ve tüzel kişiliklerin bir araya gelmesiyle kurulmuş. 44'ü tamamladık, 45. yıla geliyoruz. Dolayısıyla bu birikimi Türk milletine bir hizmet olarak sunmaya çalışıyoruz. Okulumuz Milli Eğitim Vakfı'na bağlı bir okul. Milli Eğitim Vakfımız sadece özel okulculuk yapmıyor. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Bu ülkenin güzel insanlarına güzel yarınlar hazırlamak için çaba sarf eden bir vakıf. Topluma faydalı hizmetler sunan bir vakıf. Özel okul olarak da Ankara'da 1, İstanbul'da 2, İzmir'de 2 olmak üzere 5 özel okul olarak hizmet veriyoruz. Bu çalışmalar hiç şüphesiz ki öğrencilerimize, topluma hizmet amaçlı. Sadece özel okul da değil vakfımız bünyesinde. Vakfımız değişik illerimize, ihtiyaç duyulan yerlere okullar yapan, öğretmen evleri yapan, huzur evleri yapan bir vakıf.
Ülke genelinde değil mi?
Ülke genelinde hiç şüphesiz ki. Dolayısıyla bu tür hizmetleri yaparken aynı zamanda ortaöğretim kurumlarında okuyan öğrencilere, yüksek öğretim gören öğrencilere de burslar veren bir vakıf. İşte böyle bir vakıf bünyesinde özel okul bulundurmak ve özel okul kanalıyla yine bu ülkenin insanlarına hizmet etmek bizim için onurlu bir görev. İstanbul'un Güzide semti Florya Basınköy'de bulunan okulumuzda K12 yapısı var. Yani okul öncesinden ilkokul, ortaokul, Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi kademelerinde öğrencilerimize hizmet veriyoruz. 750 öğrencimiz var. 76 öğretmenimizle bu öğrencilerimizi eğitiyoruz. Ortaokul düzeyinde öğrencilerimiz LGS sınavlarına hazırlanıyorlar. LGS sınavlarında öğrencilerimiz büyük başarılar elde ediyorlar.
Biz her şeyden önce şuna inanıyoruz. Öğrencilerimizi sadece akademik yönden değil, öğrencilerimizi sosyal, kültürel, sanatsal yönden de eğitiyoruz. Çünkü biliyoruz ki tek kanatlı kuş uçmaz. Dolayısıyla öğrencilerimizi bu şekilde eğitirken ulusal sınavlarda büyük başarılar elde ederek öğrencilerimizi bir üst kademeye hazırlıyoruz. Aynı zamanda Anadolu ve Fen Lisemizde de YKS çalışmalarına şüphesiz ki ağırlık veriyoruz ve öğrencilerimiz okullarımızı bitirdikten sonra ülkemizin güzel üniversitelerine öğrenci olarak gönderiyoruz. Bütün bunları yaparken de okulumuz maarif modelini özümsemiş ve bunu uygulayan bir okul her şeyden önce. Bununla beraber Cambridge müfredatını da yabancı dil eğitimimiz için kurgulamış bulunuyoruz. Cambridge müfredat okuluyuz aynı zamanda. Bunu da güçlendirmek için, dil eğitimimizi güçlendirmek için dijital platformlarla destekliyoruz öğrencilerimizi. Dolayısıyla öğrencilerimiz birçok alanda kendilerini daha güçlü hissedebiliyorlar. 21. yüzyıl becerileri olarak adlandırdığımız becerilerle öğrencilerimizi donatıp hayata hazırlamak istiyoruz.
O zaman Sayın Müdürüm, peki şimdi bizi izleyen sevgili velilerimiz çocuklarını gönül rahatlığıyla MEV Koleji'ne gönderebilirler değil mi?
Tabii ki hiç şüphesiz kar amacı gütmeyen bir vakıf bünyesindeki özel okul öğrencilerimizi çok daha iyi eğitme noktasında gayret gösteriyorlar. Şüphesiz ki velilerimiz bu konuda okullarımıza güvenebilirler ve sonuçlarının da çok iyi olduğunu kendileri de görecektir.
Peki hocam, o zaman kayıda geldiler. Oradaki kayıt sonrası süreç ne oluyor? Ne gibi kolaylıklar sağlıyorsunuz?
Bizim bursluluk sınavlarımız var. Yani 4. sınıf ilköğretim kademesinde 4. sınıfı bitiren öğrencilerimiz ortaokula geçiş için bursluluk sınavına girebiliyorlar. Ortaokulu bitiren öğrencilerimiz de, yani 8. sınıftaki öğrencilerimiz de lise kademesi için bursluluk sınavlarına girebiliyorlar. Bizim bursluluk sınavımız 7 Şubat 2026 tarihinde gerçekleşecek. Biz velilerimizi, öğrencilerimizi bursluluk sınavına davet ediyoruz. Çünkü bu bursluluk sınavı sonucunda öğrencilerimize %100 burstan başlayarak %35'lere kadar oranda burslar veriyoruz. Yani bizim okulumuz söylediğim gibi kar amacı gütmediği için bu konularda çok daha önemli hizmetler sunuyor. Bunu velilerimizle paylaşmak isterim. Söylediğim gibi kar amacı gütmüyoruz. Bu çok önemli bir şeydir. Biz bu güzel ülkenin güzel çocuklarına güzel yarınlar oluşturmak istiyoruz.
Dolayısıyla çabamızın bir amacı var. Tüm hedefimiz Türk milletine daha iyi hizmet edebilmek. Bunu belirtmek isterim öncelikle.
Tabii yabancı dil de var.
Tabii ki yabancı dil olarak İngilizce eğitimini önemsiyoruz. Çünkü kolej sözünün arkasını dolduran önemli bir şeydir dil bilmek. Yani artık 21. yüzyıl bireylerinin bu problemi çözmüş olması gerekiyor. Dolayısıyla biz de öğrencilerimizin dil eğitiminde 4 temel beceriyi gerçekleştirmeleri için çaba sarf ediyoruz. Cambridge müfredatı bizim için çok kıymetli. Onu uyguluyoruz. Bununla beraber Speaking Club bünyesinde konuşmaya ağırlık vererek öğrencilerimizi eğitmeye çalışıyoruz.
Tabii sportif faaliyetlerle de ön planda değil mi okul?
Tabii ki söylediğim gibi akademik çalışmaların yanında öğrencilerimizi sportif olarak da, sanatsal olarak da, kültürel olarak da eğitmeye çalışıyoruz. Sportif olarak da şunları söyleyebilirim. Okulumuzda büyük bir spor salonumuz var, açık halı sahamız var, küçük spor salonumuz var. Bu alanlarda öğrencilerimizi spor yönüyle desteklemeye çalışıyoruz. İlçe düzeyinde, il düzeyinde yapılan yarışmalarda da öğrencilerimiz güzel sonuçlar elde ediyorlar. Bunun dışında bireysel olarak spor çalışması yapan öğrencilerimiz var. Bu binicilik, okçuluk gibi alanlarda da bireysel yönden öne çıkan öğrencilerimizin var olduğunu söyleyebilirim size.
Evet Sayın Müdürüm, peki velilere neler söylemek istersiniz?
Öncelikle şunu söylemek isterim kıymetli velilerimize. Özel okulda çocuğunu okutmak isteyen velilerimiz öncelikle okul tercihine dikkat etmeliler. Her şeyden önce öğrencisini teslim ettiği özel bir okul öğrencisine neler sunacak, neler sunmayı planlıyor ve hedefliyor. Bunları iyi bilmesi, araştırması gerekir. Kendi kurumumuz için bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Milli Eğitim Vakfı bünyesinde olan bir okul, kar amacı gütmeyen bir okul. Dolayısıyla bu okulun amacı, idealleri var. Bu idealleri gerçekleştirmek için büyük çabalar ortaya koyuyor. Dolayısıyla velilerimiz rahatlıkla güvenerek öğrencilerini kurumumuza kaydedebilirler. Biz aynı zamanda şuna da dikkat ediyoruz. Bir fiyat dengesiyiz bu sektörde. Yani çünkü özel okullarda bazen maliyetler kayıt ücretlerini artırabiliyor ama bizim en büyük şansımız kar amacı gütmeden bu hizmeti topluma sunabilmek. Dolayısıyla velilerimiz bunu dikkate alarak güvenle çocuklarını bizlere emanet edebilirler. Milli Eğitim Vakfı'na, Milli Eğitim Vakfı'nın okullarına çocuklarımızı emanet edebilirler. Güzel sonuçlarını da göreceklerdir diye düşünüyorum.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz hocam.
Çok teşekkür ederiz. ATV Avrupa Vizyon programına çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, eksik olmayınız.
Evet sevgili izleyenlerimiz, MEV Koleji Özel Basınköy Okullarından sizlere seslendik. Koordinatör Müdür Sayın Yakup Erdoğan'ı dinledik. Önemli konular anlattı. Tabii ki çocuklarınızı emin ellerde okutmak istiyorsanız kendileriyle irtibata geçebilirsiniz. Biz de başarılarının devamını diliyoruz.